Arkadaşlar lütfen rica ediyorum, konuşmacıyı dinleyin, elinizle konuşmayın.
Evet. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çocuklar güzel görünüyor gerçekten burada. Ee, bence, bence de yani yalnız Ali'nin söylediği gibi Ali Furkan gibi olmasınlar.
Seni görünce tabii insanın morali bozuluyor Furkan.
Ee, tabii yeni çalışma dönemini ülkemize ve İstanbul'umuza ve Güngören'imize hayırlı olmasını diliyorum. Furkan arkadaşın çocuğuna sağlıklı, anneli babalı nice ömürler diliyorum. Yakınlarını kaybeden arkadaşlarımıza da sabır ve başsağlığı diliyorum. Şimdi Ağustos ayı tabii şey olunca meclisimizde Ağustos ayını atladık. Ben Ağustos ve Eylül'de bir takım günlerin bence diğer arkadaşlarımızın saydıklarına ek olarak bir takım günlerle ilgili de sizlerle duygularımı paylaşmak istiyorum. Bir tanesi on altı yirmi iki Ağustos tarihleri arasında her yıl yapılan İncinsen de incitme, bilimden gidilmeyen yolu sonu karanlıktır. Dinine dizlerinle değil, kalbinle bağlan. Hiçbir millet ve insanı ayıplamayınız. Dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir. Eline, beline, diline sahip ol diyen Hacı Bektaş Veli haftasıdır. Daha nice güzel sözleri vardır. Önümüze ta bin üç yüzlü yıllardan bugüne bu aydınlatıcı ve güzel sözleri söylemiştir. Kendilerini saygıyla anıyorum. on yedi Ağustos depreminden her arkadaşımız bahsetti. Daha fazlasını söylemeye gerek yok. Yalnız her ay on yedi Ağustos'ta yapmamız gereken şey bence yerel yönetimler olarak biz depreme yönelik bu yıl ne yaptık sorusunu kendimize sormamızdır. Yoksa her on yedi Ağustos'ta işte ölenlere rahmet dilemek, başsağlığı dilemek yetmiyor. Çünkü depreme önlem almakta birincil sorumlulardan bir tanesi de yerel yönetimlerdir. Bu nedenle de bizim her yıl on yedi Ağustos'ta ya biz depremle ilgili depreme karşı şunları yaptığı konuşmamız gerekir diye düşünüyorum.
Yüzüncü yılında büyük taarruz dedik. Ali arkadaşım tabii Alparslan'ı anlarken çok güzel söyledi. Ya şehit olurum, ya bu vatana girerim. Çok güzel sözler söyledi. Hiç de itirazım yoktur. Gerçekten iyi bir şeydi. Doğru şeyler söyledi. Yalnız otuz Ağustos'a gelince milletin adına, oysa o milletin önünde giden Mustafa Kemal Atatürk'ü sonradan söyledi. Aklına gelmiyor. Alparslan'ın bin yetmiş bir yılında söylediği aklına geliyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir diyerek taarruzu başlatması aklına gelmiyor. Bu genel bir hastalık ama. Yani Atatürk'süz bir hayat. Arkadaşlar yama gibi duruyor. Sonradan eklediğiniz Mustafa Kemal Atatürk denk gelmiyor. Alparslan'daki böyle şevkini Atatürk'te de görmek isterim. Ne yapmıştır Mustafa Kemal Atatürk? yirmi altı Ağustos'ta büyük emrini vermiştir ve büyük taarruz sonucunda otuz Ağustos'ta Başkumandanlık Muharebesini kazanarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yolunu açmıştır. yüzüncü yılında bize bu zaferi, bu ülkenin kapılarını açan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının tümünü ruhları şad olsun, saygıyla anıyorum. Dünya Barış Günü'nü tüm arkadaşlarım söyledi. Evet, barış önemlidir. Ee, barış için savaşmak da önemlidir. Ama savaş son çare olmalı. Barış hep birinci planda olmalı diye düşünüyorum. Gene AK Partili arkadaşlarım unuttular herhalde. O darbe deyince akıllarına bir on beş Temmuz gelir. Başka bir darbe gelmez. Bir on iki Eylül vardır ki Türkiye'nin en kara günlerinden biridir. Sağcısına, solcusuna, inançlısına, dindarına, bütün devletin o acı gücüyle, silindir gücüyle saldıran bir askeri darbedir. on beş Temmuz'un yerine on iki Eylül'ü Türkiye'nin kara lekesi olarak tarihin her sayfasına yazmamız gerekir. Türkiye on iki Eylül'den dolayı yıllarca geriye gitmiştir. Yıllarca geriye götürülmüştür. O bugün hani konuşuyoruz ya NATO bilmem ne falan. Yunanistan'ın NATO şerhi on iki Eylül askeri darbesini yapan faşist generaller tarafından kaldırılmıştır. Türkiye'nin geleceğini birilerine peşkeş çekmişlerdir. O yüzden on iki Eylül'ü çok özel bir yerde anmak gerekir. Hatırlamayan arkadaşlara hatırlayayım, hatırlatayım. Darbe olduğunda o zamanki Amerikan Başkanı Carter'a giden vatandaş diyor ki, merak etmeyin efendim, bizimkiler darbe yaptı. Çok Amerikancı aramaya gerek yok. O Amerikancıların Türkiye'yi nereye getirdiğini de hep görüyoruz.
yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan beşte büyük halk ozanı Ruhi Su'yu kaybettik. Ruhi Su gerçekten çok saygın bir halk müziği sanatçısıydı. Solcuydu, sosyalistti, bir duruşu vardı. Niye ben onu gündeme getirdim biliyor musunuz? on iki Eylül darbesi öyle acımasız bir darbeydi ki. Ruhi Su kanser hastasıydı. Tedaviye gitmesin diye pasaportunu vermediler. Bu kadar vahşi bir darbeydi ve Ruhi Su kanserden öldü. Ruhi Su'yu da bu nedenle hem sanatçı kimliği hem de faşist on iki Eylül darbesinin darbe yedirdiği, sağlığını engellediği insanlardan biri olduğu için saygıyla anıyorum. Şimdi biraz da çok fazla diğer arkadaşların yaptığı günlere dönmeyeceğim. Biz Temmuz ayında bu mecliste dedik ki tatil ayına giriyoruz. Ben bir konuşma yapmıştım. Şimdi ne güzel dedim, Temmuz ayında gözümüzü kaparız. Eylül'de ilk oturumda açtığımızda yeni bir Türkiye görürüz. Her şey güzelleşmiş, her şey çok iyi olmuş bir Türkiye görürüz dedim. Fakat bu meclise gelirken şöyle bir bakayım dedim. Uyandım, hayallerim boşa çıktı.
Hala uyuyorsun belki.
Dolar yirmi liraya dayanmış.
Aynı be abi.
Benzin ve motorine zamlar devam ediyor. Elektrik ve doğalgaza da zamlar devam ediyor. Enflasyon düşüşünü bekliyoruz. Ağustos'ta uçacaktık. O hayallerle bekliyorduk. Enflasyon düşmüyor. TÜİK bütün zorlamalara, her şeyi, bütün bilgileri alt üst ederek seksenlerde tutmaya gayret ediyor. Mahkemeler keyfi kararlara devam ediyor. Çete lideri konuşuyor. Rüşvet ve çirkin ilişkiler açığa çıkıyor. Bir takım danışmanlar istifa ediyor. Bir takım milletvekilleri çaldığı paraları değil, götürdükleri parayı değil, mahremiyetim gitti diye yanıyor. Ya arkadaş, bir şeyler iddia ediliyor. Yani bunlarla ilgili bir şey söylemeyecek misiniz? Yok. Sonra bakıyorum, son günlerde meşhur Esed, Esad olmaya başlıyor. Sisi kardeş olmaya başlıyor. İsrail dost devlet olmaya başlıyor. Bin Salman katildi, adamı öldürmüştü. Birden çok yakın sarmaş dolaş bir dostumuz oluyor. Şaşırdım. Uyandığımda keşke uyanmasaydım. Biraz daha devam etseydim. Bugünleri de açsaydık diye. Yani iki bin yirmi üçün seçimlerine kadar uykuda kalsaydım da sonra uyansaydım diye düşündüm. Bütün bunların hepsi olurken Ben anlamıyorum. Birileri sanki bu ülkeyi Türk şey, C H P yönetiyor. Bu ilişkileri bozan sanki C H P'ymiş gibi yirmi bir yıldır bu ülkeyi yönettiğini, bu duruma düşürdüğünü, tek başına yönetimin sonuçlarının bu olduğunu unutmuş gibi bütün bunların tümünün iki bin yirmi üç başında düzelteceğini söylüyor. Evet, orada doğru söylüyor. iki bin yirmi üçte Millet İttifakı gelecek, bütün bozulan ayarları yeniden düzeltecek ve Türkiye daha güzel günlere gidecek. Önemli değil ya. Arkadaşlarım sataşsınlar, önemli değil.
Lütfen yerinizden konuşmayın arkadaşlar.
Valla ben keşke uyusam dedim.
Siz devam edin başkanım.
Keşke uyusam. Bir konuda bu iyi niyetli bir uyarıdır. Uyarı da demeyeyim aslında, arkadaşlarımızın atlamış olma ihtimalini söylüyorum. Hep konuşuruz. Ya deriz ki meclis üyelerinin bir yere götürülmesi, farklı yerlerde farklı kültürlerle, e, tanışmalarını sağlamak çok güzel bir şeydir deriz. Belediyemiz kardeş şehir Hayrabolu'na, Hayrabolu'ya bir geziye gitmeyi düşünmüş ve ben dahil herhalde bütün meclis üyelerini aradı. Çok teşekkür ederim. Yalnız işte anlayışı konuşmak istiyorum. Bu yanlış arkadaşlar. Söyleyeceğime dikkatle dinleyin. Bakın bu mecliste dört tane siyasi parti var. İYİ Parti var, M H P var, C H P var ve AK Parti var. Bir, bugün bize yeni kartlarımızı dağıttınız. Üzerinde diyor ki Alaettin Aktay, belediye meclis üyesi. C H P ile ilgili hiçbir şey yok. Yani C H P diye bir şey yazmıyor. Güngören Belediye Meclis Üyesi. Evet, hepimizin bir partisi var. Programı aldım. AK Parti ilçe başkanlığını ziyaret. Arkadaşlar, dört siyasi partinin diğer üçüne niye saygı göstermiyorsunuz? Onların ilçe başkanlıklarını niye ziyaret etmiyorsunuz? Ha illa AK Parti ilçe başkanlığını ziyaret edecekseniz benim açımdan bir sakınca yok. Dersiniz ki serbest saat. O zaman M H P'li arkadaşlar isterlerse M H P ilçe başkanlığına gider. C H P'liler C H P ilçe başkanlığına gider. AK Partililer de. Ama zihniyet şu olunca iktidar da benim, her şey benim, istediğimi yaparım. Olmaz. Doğru değil. Bu anlayışı değiştirin.
Yani bakın, Gezi güzeldi ama anlayış doğru değil. Oraya, o programa AK Parti ilçe başkanlığını ziyaret diğer siyasi partileri önemsememektir. Bunun daha dikkate alınması için özellikle bu konuyu gündeme getirdim. Bir şey daha söyleyeceğim. Temmuz ayında gene bir soru önergesi verdik. Bir belediye çalışanı, zabıtanın sosyal medyadan Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ağır hakaretler içeren sözleri vardı. Bir soru önergesi verdik. Bu arkadaş ne oldu dedik. Ne yapıyorsunuz dedik. Hiçbir soru önergesine cevap verilmediği gibi bununla ilgili de bize bir bilgi verilmedi. Bu arkadaş devam ediyor mu? Bu kadar rahat küfür eden, hakaret eden bir vatandaş korunuyor mu, korunmuyor mu? Bilmiyorum. Eğer korunuyorsa o yapılan hakaretlere belediye başkanımız dahil tüm yönetim demek ki katılıyor demektir. Bu konuda bilgilendirin. Hakaretin yolunu açmayın. Açtığınızda seviye çok yerlerde olur. Hakareti kim kime yapıyorsa, bakın kim kime yapıyorsa doğru değildir. Karşısında ortak durmamız gerekir. Bu konuda da hala cevap bekliyorum. Bir diğer konu da bugün öğrendim. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Belediyenin servis araçlarını kaldırdığıyla ilgili. Şimdi eğer bunu yapmışsa gerekçesini bilmiyorum. Çünkü belediyede çalışanların çok farklı ikametgah alanları var. Yani e, ekonomik tedbirlerle ilgili bu eğer kaldırılmışsa biraz önce arkadaşlarımızın soru önergesinde söylediği gibi o zaman bu kadar reklama ne gerek var? Tasarrufu oradan yapalım. İnsanları sokaklarda süründürerek değil. Çünkü bilmem nerede oturan bir vatandaşın buraya gelmesi iki üç saatini alır. Bizler çalışanlarımızın koşullarını daha rahatlatıcı bir takım önlemler almamız gerekir diye düşünüyorum. Eğer servisler kaldırılmamışsa bu sözümü geri alırım. Ama kaldırılmışsa bu konuda lütfen belediye başkanımızla tekrar bir görüşün. Çalışanların haklarını koruma noktasında hep birlikte bir görüş birliği içerisinde hareket edelim diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür.